Aziz milletimizi hürmet ve muhabbetle selamlıyorum. Hepimizin çok iyi bildiği gibi Türk lirası tüm döviz kurları karşısında çok hızlı bir şekilde değer kaybetmektedir. Türk lirasının başta dolar ve euro olmak üzere hemen hemen tüm yabancı para birimleri karşısında değer kaybı bir senede yüzde otuz, kırk hatta ellilere varmaktadır. Dolar ve euro Türk lirası karşısında tarihin en yüksek seviyelerine ulaşmıştır. Bu durum ekonomimiz açısından, sanayicilerimiz açısından, iş adamlarımız hatta ve hatta sıradan vatandaş açısından dahi dayanılması mümkün olmayan bir durumdur. Peki neden oluyor bu büyük değer kaybı? Birinci sebebi on sekiz senelik beton çimento ekonomisi, A V M rezidans ekonomisi, üretim ve ihracat yerine ithalata dayalı ekonominin uygulanması sebebiyle. Sizin ithalatınız ihracatınıza her sene yetmiş milyar dolar fark atarsa, ithalata dayalı bir ekonominiz olursa sürekli olarak döviz ihtiyacı içinde olursunuz. Türkiye'de ürettiğiniz ürünü üretmek için kullandığınız ham madde malzemenin dahi yüzde seksenini ithal etmek zorunda olursanız sürekli olarak döviz ihtiyacı içinde olursunuz. Dövize olan bu yüksek talepte sürekli olarak dövizin değer kazanmasına neden olur. Bu artışın ikinci sebebi on sekiz seneden beri milli kaynak üretmek yerine dışarıdan borçlanma yoluna gidildiği için sürekli dış borç geri ödemesi yapmak zorunda oluşumuz. Bu dış borç geri ödemeleri bir senede yüz yetmiş milyar dolar seviyesindedir. Bu da dövize talebi arttıran bir diğer çok önemli unsurdur. Doğal olarak dövize talep arttıkça da döviz Türk lirası karşısında sürekli değer kazanmaktadır. Türk lirasının değeri, alım gücü kar topu gibi erimektedir. Dolayısıyla Türk lirasının değeri dış güçlerin operasyonları nedeniyle değil, bizim kendi yanlışlarımız nedeniyle erimektedir. İktidara yakın medyanın da etkisiyle bazı vatandaşlarımız, efendim benim dolarla euroyla işim yok, artarsa artsın diyor. Biz de onlara üzülerek de olsa sen öyle zannet diyoruz. Dost acı söyler. Akaryakıt, doğalgaz, kömür dolarla. Akaryakıtın fiyatının artması doğrudan doğruya nakliyeye yansıyacak. Nakliye pahalanınca bütün ürünlerin fiyatı artacak. Ekonomimiz büyük ölçüde ithalata dayalı. İthal ettiğimiz tüm ürünler de doğal olarak dövizle alınıyor. Tarım ilacı, tohum, gübre ithal. Biraz evvel ifade ettiğimiz gibi Türkiye'de üretilen ürünlerin dahi ham madde malzemesi yüzde seksen oranında ithal. Dolayısıyla yerli ürünün üretiminde bile dövize bağlısınız. Döviz artınca yerli ürünlerin fiyatı da otomatik olarak artıyor. Uçak biletleri pahalanacak çünkü hava yollarının girdilerinin çoğu dolarla. Hac, umre bile dolarla. Dolayısıyla dövizin artması her şey daha da pahalanacak manasını taşıyor. Enflasyon daha da artacak, millet olarak daha da fakirleşeceğiz manasını taşıyor. Yeni dolar kuruyla Türkiye'de asgari ücretli milyonlar kişi başına günde iki doların altında gelirle yaşıyor.
Neden? Çünkü bu yeni dolar kuruyla asgari ücret üç yüz doların altına düştü ve üç yüz doların altında geliri olan beş kişilik bir aile için günlük kişi başına gelir seviyesi iki doların altındadır. Neredeyse açlıkla boğuşan Afrika ülkelerinin seviyesi. Aziz milletimiz bu durumu asla hak etmiyor. Tüm bu sıkıntılardan kurtulmak milli görüşün maddi ve manevi kalkınma hamleleriyle mümkündür. Bu hamlelerde ancak yeniden Refah Partisi gerçekleştirebilir. Yeniden Refah iktidarı kaynak ihtiyacını borçlanmayla değil, milli kaynak paketleriyle karşılayacak. Borç, faiz, beton, çimento ekonomisi yerine üretim, istihdam, ihracat ekonomisine hakim kılacak. Önce ahlak ve maneviyat anlayışını her alanda hakim kılacak. Milletimizi maddi ve manevi sıkıntılarından kurtarmak için biz varız. Yeniden Refah Partisi var.